Bizim çevre etkileşim değerlendirme dediğimiz rapor, ÇED raporlarına bakın, burada bilmiyorum ilgili arkadaşlar var mı? Çoğu Avrupa standardındadır zaten. Yani o değerler öyledir. İşte mesela bu Çanakkale özelinde söylüyorum. Ö Ç K mesela Mahalli Çevre Kurulu yani gidip örnek alır. Toprak örneği alır, su örneği alır, on beş günde bir alır. Dilerse her gün alabilir. O örneklerde standartlar bellidir. Altında olduğu an zaten durdururlar. Hiç müsaade edilmez, etmemelilerdi. Biz de aynı noktadayız. Sonra yedi onuncu maddemiz var. Bak bu madde der ki ey ÇED, ey orman, ey İş ve Sağlığı Güvenliği ilgili Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı, sen kendine ait gittiğinde bir sıkıntı görüyorsan lütfen can mal güvenliği ile ilgili bir problem varsa anında durdur. Değilse ceza vesaire uygula. Sonra dön o konuyla ilgili yaptığın hamleyi de MAPE'ye söyle. Onlar da artı tedbir alsınlar. Ya o kadar hani kolay değil. Bir de mesela maalesef şöyle bir algı var. Sanki her yerde madencilik yapılıyormuş. Arkadaşlar inanın çok büyük miktarlarda alanlar şu an madenciliğe kapalı. Efendim Kaz Dağları. Ya bir tutturmuşuz bir Kaz Dağı kavramı kardeşim. Her yerde ormanımız var. Aynı hassasiyeti göstermek zorundayız. Milli parklar, kapalı ormanlar. Yani mümkün değil sizin buralarda ruhsat almanız ve çalışmanız. Çünkü sistem otomatik olarak size bunu vermez. Vermez. Yani şöyle bir algı var. Ya işte orman, ya arkadaşlar bakın benim elimdeki veriden söylüyorum. Burada var mı ormanda birileri bilemiyorum. Türkiye'nin yüzde yirmi yedisiyle ilgili bir orman rakamımız var. Bunun işte binde üçüyle ilgili maden tarafı var. Bakın bu sadece tüm ruhsatlar. Yani araması, işletmesi, ihalelik sahaları. Ama biz bunlarda yapmıyoruz ki. Siz işletme ruhsatı aldığınızda işletme yapabiliyor musunuz? Hayır. Ya bütün izinleri almak zorundasınız. Yani o sayı da şu an yedi bin beş yüz gözükse bile bu sene bize işletme faaliyet raporlarında biz üretim yaptık diyen ruhsat sayısı dört bin yüz küsür. Bu kadar iz. Yani işletme izni olanlar ancak bu üretimi yapar. Bunlara baktığımızda da yine ormanda bir nokta yedilik bir alanı içine aldığını görüyoruz. Tabii ki hassasiyet göstereceğiz. Tabii ki gösterilmeli. O orman bizim geleceğimiz, nefesimiz, hiç itirazımız yok.
Fakat o hassasiyeti gösterirken zaten biz Orman Genel Müdürlüğü'nden gidip izin alıyorsunuz. Onlar oradaki hassasiyeti bilen onlar. O yüzden zaten bizim yediye dördümüz, yedinci maddenin dördüncü fıkrası diyor ki eğer ormanda bir faaliyet yapacaksanız lütfen orman kanununa göre gidin, izinleri alın diyor zaten. Yani dolayısıyla bu hassasiyet devlet tarafından da gösteriliyor, gösterilmeli de. Ama biz